Bizim Türklerin gücünün, kuvvetinin imanımızdan, Müslümanlığımızdan geldiğini Avrupalılar, Amerikalılar çok iyi anlamış, biliyor. Hakikaten öyle. 926'da Karahanlar döneminde toptan Müslüman olmuşuz. Ehl-i sünnet itikadı Hanefi mezhebi üzere Müslüman olmuşuz ve Peygamberin sünnetine çok saygılıyız. Millet olarak Türkler, ben ırkçı değilim. Vakayı arz ediyorum. Bu peygamber sünnetine son derece saygılı, bağlı oluşumuzdan dolayı Cenab-ı Hak Türklere çok büyük lütuflarda bulunmuş. İslam aleminde hala mesela Buhari Türktür. O zamanın ilk Müslümanlardan, Türk Müslümanlardan ilk. Buhari'nin bu kadar teknoloji ilerlediği halde, imkanlar geliştiği halde Buhari gibi ikinci bir adam hala yok. Hala dünyada yok. Yani 600 bin hadis biliyormuş. O kadar böyle. Şimdi kimin hafızası var? Ben yabancı profesörlerden Avrupa'da, Amerika'da duydum. Bu Ebu Hanife normal kafa değil. Öyle kimsenin bahsetmediği zamanda kanun koymuş adam. İmam-ı Azam da Türktür. İlk Müslümanlardan, o toptan Müslüman olmadan evvel Müslüman olanlardandır. Mesela o zamanın büyük alimleri var. Onların ikincisi hala yok. Yani kafa işi değil, kafa işi değil diyor bugünkü ilim adamları. Üstün bir durum. Cenab-ı Hak bu Türklerin bu samimiyetinden dolayı fazla vermiş Türklere. Evet, bu nerede görülüyor efendim? Malazgirt'te 50 bin kişiyiz. Ama Allah yolunda şehit olmayı en büyük gaye biliyoruz. İmanı, İslam'ı yayacağız dünyaya. İşte görüyorsun şimdiki filmlerde de bunu söylüyorlar hep. Onun filmini çekmişler. Her ne kadar tam temsil edemeseler de artistler bu mesajları arada söylüyorlar. Bu peygambere bağlılıktan dolayı Malazgirt'te 50 bin kişiyiz. 200 bin kişilik Bizans ordusunu darmadağın etmişiz. O zaman bomba yok, uçak yok. Kılıç kılıca savaş var beyefendi. Evet, böyle 50 bin kişi 200 bin kişiyi nasıl yenecek? Aynı şekilde Çanakkale'de Churchill'in hatıralarında silah üstünlüğü bizde, hep söylüyorum. Silah üstünlüğü bizde. Türklerin karnı aç. Tüfekleri tek tüfek. Dolma tüfek. Bizimki mitralyoz.
Karınları aç. Sayı üstünlüğü bizde. Ama gene de rezil olduk. Rezil diyor Churchill, anlayamadım diyor. Ama Çanakkale'de savaşan Mehmetçik Allah yolunda ölmeyi şehit biliyor. Peygambere olan sevgisi var. Evet, ben de Evliyaullah'ın şeylerinde gördüm. Eserlerinde bugün Türkistan'a gittik, Hindistan'a gittik, orada ziyaret ettik. Eserlerinde Çanakkale'ye gelmişler, yardım etmişler orada. Benim dedem de medreseyi kapattıkları zaman 1000 öğrencisi varmış. Demiş ki o bir gün sabah namazdan sonra Yasin okuyorlar işte filan, ağlamış filan. Herkes gittikten sonra büyük oğul demiş ki baba demiş niye ağladınız bugün? Yok heyecanlandınız. Oğlum Resulullah Efendimiz sahabeyle beraber Çanakkale'ye bizim askerler yardıma gelmişler. İşleri bitmiş. Oradan dönüşlerinde bizim meclisimize geldiler. Şimdi onları göreyim bir fazla diye salavatı çok getirdim. Heyecanlandım demiş. Evet, dedemin de kerameti bu. Ve bu Orta Asya'daki Evliyaullah'ın şeyinde de var. Böyle Peygamberin sünnetini bağlılığımızdan Çanakkale'de kazandık. Churchill anlayamıyor. Anlayamadım diyor. Neden diyor yenildik? Bakınız Churchill'in hatıratı İngilizce bilenler. Evet, İstiklal Harbi böyle. 15 Temmuz'da böyle. 15 Temmuz'dan evvelki batılı yayınlar Türkiye'yi Suriye'ye benzetecekler. Bizi aynı Suriye gibi yutacaklar. Yayınları böyle. Cepte keklik. Ama çıplak kadın gitti tankına yattı. Çünkü mayasında iman var. Camiye hiç gitmeyen delikanlı gitti tankına yattı. Başaramadılar. Neden? Sünnete olan bağlılığımızdan. Çünkü bugün Kabe'de sünnet kılınmıyor. Namazlardan sonra tesbih çekilmiyor. Halbuki bunlar sünnettir. Evvel elham atalarımızdan gelen şey olarak doğudan batıya Anadolu'da camiye gittiği zaman namazların sünnetlerini kılmayan memleket var mı? Evet, hem ilk sünnetlerini kılıyoruz, hem son sünnetleri kılıyoruz. Namazdan sonra da müezzinle tesbih çekiyoruz. Peygamber sünnetidir. Farzmış gibi iki elimiz kanda olsa bunu yapıyoruz. Bu bağlılığımızdan dolayı, sünnete, peygambere bağlılığımızdan dolayı Cenab-ı Hak hala yardım ediyor. Hala yardım ediyor. Türkler